Merhabalar, ben Ruhi Çenet. Merhabalar, ben Ruhi. Bu yani. Lan kamera açılmadı. Lan. Lan hackleniyorum. Dün. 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 Ne? Ne? Ne?
Aa, bu ne? Neydi bunun adı? Bombardino Krokodilo ile Neymar'ın karışımı. Aynen, Neymar'dı galiba bu futbolcu. Neymar'la Bombardino Krokodilo karışımı. Güzel. Doğru. Neymar doğru.
Krokodilo.
Bombardino Krokodilo da doğru. Güzel. Bu ne?
Neymar.
Sahur var. Panini var. Başka bir şey var mı?
Öğleden sonra ne yapacaksın?
Mario'dan sigara alacağım.
Mario'dan alkol alacağım.
Ben çalışmaya gidiyorum.
Bravo.
Tablet çöktü. İşlem yapmam gerekiyor. Kontrol et.
Kapının önünün işini mi yaptın sen?
Hı. Lan oyun çöktü. Oyun.
Sıcağı yemek var. Nereye vuracağım ben?
Kayıtı kapatmam lazım. Yemin şey oluyor.